Merhabalar, Tadımız Tuzumuz Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle düğün çorbası yapacağız. Bunun için ben iki parça kemikli et kullandım. Bu kemikli etleri üzerine su geçecek kadar su ekleyeceğim tenceremize ve ilk kaynamasını yaptıktan sonra suyunu döküp tekrar su ekleyeceğim ve ben 2 saat kaynattım düdüklüde. Kemikler etten bayağı güzel ayrılmıştı. 1 saat yeterli olur aslında. Yumuşaması için yeterli. Benim kadar çok yumuşak istemezseniz. Etlerimi didikledim. Tencereme 1 yemek kaşığı tereyağını ekledim ve tereyağı eridikten sonra 1 yemek kaşığı unu ekleyip güzelce kavurdum. Un kokusu çıkana kadar kavuralım arkadaşlar. Çok güzel bir çorba. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha sonra un kokusu çıktıktan sonra, güzelce kavurduktan sonra kaynattığımız kemikli et suyundan ben 14-15 kepçe kadar koydum. Yaklaşık 5-6 su bardağına tekabül ediyor. O civarlarda su ekleyebilirsiniz. 5 su bardağı, 6 su bardağı ekleyebilirsiniz. Ve güzelce karıştırıyoruz ara ara. Çorbamız kaynamaya koyuyoruz ve terbiyesi için 4 yemek kaşığı yoğurda 1 yumurta sarısı ekliyoruz ve yarım limon suyunu sıkıp güzelce karıştırıyoruz. Çorbamız kaynadıktan sonra ekleyeceğiz bu terbiyeyi. Evet, et suyumuz güzelce kaynadı. Ve hazırladığım terbiyeyi yavaş yavaş karıştırarak döküyorum. Kesilmemesi için yavaş yavaş dökelim. Bir anda dökmeyelim ve o sırada da biraz karıştıralım. Ve çorbamız kaynayana kadar karıştıralım inşallah. Evet. Daha sonra hazırladığımız, didiklediğimiz eti ekleyelim. Arkadaşlar, et miktarı size kalmış. Tamamen suyu bile çok lezzetliydi. Kemik suyuyla olduğu için daha az koyabilirsiniz. Küçük küp küp halinde doğrayabilirsiniz. Benim etlerim çok fazla piştiği için didikleyip koydum. Ve çorbamız 5-10 dakika kaynadıktan sonra hazır. Ben ayrıyetten üzerine tereyağlı sos yapmadım. Dilerseniz tereyağlı biberli sos yapabilirsiniz. Ben çorbamı böyle koyduktan sonra üzerine pul biber ekleyip öyle servis ettim. Yapanları yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni tarifimde görüşmek